Kısa zaman önce sektörün temsilcilerinin bir araya gelmesiyle kurulan Denizli Tandır Kebap ve Kültürel Lezzetleri Yaşatma Derneği üyeleri Kebapçı Muhtar Restorant'ta basın toplantısı düzenleyerek kuruluş amaçlarını ve izleyecekleri yol haritasını paylaştı. Basın toplantısında dernek başkanı Güzide Metinöz ve dernek üyelerine Denizli İl Kültür ve Turizm Müdürü Turhan Veli Akyol, Denizli Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği Başkan Vekili ve Denizli Lokantacılar Odası Başkanı Osman Üçgül, Denizli Kasaplar Odası Başkanı Hasan Hüseyin Öz, Denizli Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Osman Nuri Boyacı da katılımlarıyla destek verdi. Denizli Tandır Kebabı ve Kültürel Lezzetleri Yaşatma Derneği Başkanı Güzide Metinöz, derneğin kuruluş amacını anlattı.
Denizli'mizin hem yerel hem ulusal hem de uluslararası markası Denizli Tandır Kebabı gelecek nesillere aktarılması için bu özel eşsiz lezzette şehrimizi tanıtıma katkı sağlamak için dernek çatısı altında bir araya geldik. Dernek olarak sektörümüzde hareket ederek üyelerimizle karşılaşmış olduklarımız sorunlarımız çözüm üretmek, girdi maliyetlerini düşürmek, finansal desteklere ulaşımı sağlamak, sektör temsilcilerimizi ve düşürmek, düşürmek, finansal desteklere ulaşımı sağlamak, çalışanlarımıza yönelik eğitim çalışmaları düzenlemek, yurt içi ve yurt dışı dışında tanıtım faaliyetlerini bir arada bulunmak için bir araya geldik. Bu doğrultuda çalışmalarımızı sürdürüyoruz hep birlikte.
Denizli Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği Başkan Vekili ve Denizli Lokantacılar Odası Başkanı Osman Üçgül de böylesi güzel bir etkinlikle derneğin kuruluşuna tanıklık etmenin mutluluğunu yaşadığını belirtti.
Denizli kebabı evet şehrimiz için çok önemli. E, tanıtım anlamında e, her anlamda katkı sağladığını düşünüyorum. İlerleyen dönemde inşallah birlikte omuz omuza çok güzel projeleri birlikte yapacağımıza inanıyorum. Hayırlı olsun diliyorum.
Denizli Kasaplar Odası Başkanı Hasan Hüseyin Öz ise Denizli kasapları olarak bu lezzetin yaşatılmasında, tanıtımında, dernek çalışmalarında gereken katkıyı sağlamaya devam edeceklerini söyledi.
Malum Denizli kebabı altı aylık ve on iki aylık e, arası kuzuların etlerinden yapılan, hepimizin büyük bir e, zevkle, afiyetle yediği bir kebap çeşidi. Biz de e, Denizli kasapları olarak e, bu lezzete e, dahil olmak için elimizden gelen her türlü gayreti hem e, kuzunun cinsi anlamında hem tazeliği anlamında gereken katkıyı sağlamayı e, gayretini gösteriyoruz.
Denizli İl Kültür ve Turizm Müdürü Turhan Veli Akyol, derneğin kurulmasında emeği geçen herkese teşekkür ederek hayırlı olmasını diledi.
Derneğimizin kuruluşunun hayırlı olmasını temenni ediyorum. İlimizin bütün turizm ve kültür enstrümanlarının tanıtımında amiral gemisi denilebilecek nitelikte bir lezzet olan Denizli Tandır Kebabı gerçekten çok önem arz ediyor. Çünkü e, Türkiye'de ilk beşte olan bir turist ve turizm kenti olan Denizli'de amiral gemimiz her zaman Pamukkale diye gidiyor biliyorsunuz, travertenler vesaire, ama bizim e, Denizli'miz olarak on altı değerimiz var. Coğrafi işaretleme alınmış. Ki onlardan en önemlisi mideden ve yemeden içmeden geçen e, tandır kebabı. Ha, tanıtılıyor. Zaman zaman tabii tanıtılıyor ama şimdi efradını cami, ağyarını mani olarak bir tüzel kişilik şemsiyesi altında mükemmel bir tanıtım oluyor artık inşallah. Güzide basın mensuplarının da sizlerin de gayretleri ve vesilesiyle, Sayın Başkanımızın gayretleriyle, oda başkanlarımız ve bizlerle önemli. Bu coğrafi işaret olması önemli. Az önce ustamız çok güzel anlattı. Neler ihtiva ediyor, nasıl pişiyor, nasıl olması gerekiyor falan diye. Ama tanıtımdaki eksikliklerimiz de sanırım bu tüzel kişilik vasıtasıyla giderilmiş olacak.
Toplantıda yılların ustası Hüsamettin Akçaöz, Denizli Tandır Kebabı'nın özelliklerini bir bir anlattı, satırıyla kebabın nasıl kesildiğini ve servise hazırlanışını ince ayrıntısıyla gösterdi. Denizli Tandır Kebabı basın mensuplarına da ikram edildi.
Efendim, bu Denizli'ye has tarihi bir meslektir. Ölmemesi için, kültürel varlıkları yaşatmamız için bu tarihi bir lezzettir. Bu görmüş olduğunuz kebap kemikli tartılır ve müşteri nasıl isterse o şekilde ikramda bulunuruz. Mesela şu gördüğün kaburga. Şimdi kesiyor. Şu pirzola. Bu orijinali. Neden çatal verilmemiş? Kebap bu şekilde sunum olduğu için. Bu da ayrıyeten kaburgası. Bunu da baklava dilimi doğrayacak. İşte muhteşem.